Hoş geldin bacım.
Sağ olun hocam.
Ee, derdin ne?
Şimdi hocam, bu adam benim boyfriendim.
Vay. Cabbar Cevval bir yiğite benziyor ha. Maşallah. Ee?
Şimdi bu bana bir ev bir de araba aldı. Bankada hesap açtı. Ama şimdi sadece haftada bir kere yanıma geliyor. Yani ben onu kendime bağlamak istiyorum. Bana büyü yapmam için yardım edin hocam. Ne olur.
Şimdi kızım bu sana ev aldı mı? Ev aldı. Araba da aldı. E çuvalla para da veriyor. E daha ne istiyorsun benden anlamadım ki ben.
Yani hocam hiç yanımdan ayrılmasını istiyorum.
Sen benden daha becerikli çıktın. Ben bu kadar bağlayamıyorum kimseyi. Yani hatta eğer bundan vazgeçecek olursan bize bir yardımcı ol da benim anama bağlayalım bu adamı. Evin yıkığı döküğü çok fazla yığılacak adam da. Ya yürü git kızım şuradan, benim asabımı bozma. Yürü git kırık, herkesi gönderme la buraya. Yürü git.
Gideyim.
Yok uzan.